Selamlar dostlar, bugün karşınızda yeni bir Türkiye serisiyle beraberim. Hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi sadece Trial of Allegiance D L C'miz yok. O da güzel değil zaten. Şimdi başlayalım. Türkiye'nin erken oyunu bu bölüm. Bölüm bölüm yapmaya karar verdim. Bir saatlik bir video. Elbette güzel oluyor. Güzel de izleniyor o videolar ama bilgiye olabildiğince hızlı bir şekilde erişebilmeniz için ve de açıkçası bu noktada spesifik olarak bir şeyi aradığınızda farkında olduğumdan bu şekilde yapacağım. Büyük rehberlerimiz de var, her şeyi gösteren. Bu noktada bu bölüm erken oyunda başlayacak ve bitecek. Şimdi erken oyundan kastımız ne ve Türkiye'nin hangi yolunu oynuyoruz? Turancı oynayacağız abi bugün. Bizim klasik faşist yoldan oynayacağız. Neden derseniz bu yol çok savaşlı bir yol ve çok hızlı toprak ele geçirebiliyorsunuz. Historical'da da ben gayet iyi gittiğini düşünüyorum. Açıkçası bence diğerlerinden daha güçlü. Kesinlikle ben Türkiye'nin en güçlü yolu olduğunu düşünüyorum bu noktada. Historical'da oynuyorsanız. Non-historical adına konuşamam. Onun adına kimse konuşamaz. Bu noktada şunu da aldım. Lokal polis yaptım. Bunların hepsini lokal polis yapabiliriz şimdilik. Şunu reconciliation almayı unutmayacağız. Aa, zamanı başlatalım. Şimdi ben ordumun düzenini de yapayım hemen. Çok kez yaptığımız şeyler olacak bu videoda. Fakat yani sıfırdan görmemiş biri şeklinde varsaydığım için sizlere hepsini aynı anda yapacağız ve anlatacağız. Neler yaptığımızı anlatacağız yani. Şimdi bu noktada süvari tümeni yapayım seni. Onun dışında şunların bir tanesi de süvari olacak. Bunu birazcık daha organize edebilirim sizin anlamanız için. Şöyle bakın, şunlar yirmi tane ya. Şimdi bu dört taneyi de bunların üstüne koyacağız. Piyade tümeni olacak bunlar da. Gel abi. Şöyle bir tane de atik ordumuz oluyor. Bununla çıkarma yapabiliyorsunuz. O açıdan güzel bir ordu. Bunun başına genelde İzzettin Çalışlar'ı koyarız. Cemil Cahit Toydemir'i de koyabilirsiniz. Fahrettin Altay'ı yirmi dörtlüğün başına koymanız iyi olur. Bu noktada yirmi dörtlüğü bölüp iki ordu yapmanızda da bir sakınca yok. Tamam, bunları bu şekilde shift ve şu şekilde eğitirseniz bunlar talime girdiğinde üç seviye olan üniteleriniz çalışmayacaktır. Onu da göstereyim bakın. Bu ünite çalışmıyor, bu ünite çalışıyor. Ne demek bu? üç seviye olan adama silah harcamıyorsunuz, boşu boşuna adamı yormuyorsunuz demek. Bu da güzel bir şey. Ne de olsa on beş bin silah eksiğimiz var değil mi? Şimdi bunlara şu şekilde Sovyetlerin aksine İngiltere'nin bizi terk etmesine rağmen bastığınız sürece Historical'da hiçbir şey olmaz. Silent Workhorse'umuzu da alalım hemen. Burada şimdi yapmamız gereken bir şey de Financial Expert'ı almak. Gördüğünüz gibi sivil spamlıyoruz erken oyunda. Çok fazla sivilimizi yapma imkanımız olmayacak bir yerden sonra full ordu fabrikası basacağız. O yüzden şimdiden sivillerimizi alalım. Bir yandan da buradaki danışmanımız da bunu da hızlandırır. O da güzel olur. Çok du-, durdurmak istemiyorum çünkü oyunu benle beraber oynuyorsanız böyle mukavvadan ev yapar gibi şunu yaptım sonra şunu yaptım olmasını istemem.
Şimdi şuradan birazdan bir şeylerimiz açılacak. Türkiye'de abi çok fazla dikkat dağıtması için bir şeyler koymuşlar. Sizi bekledikleri senaryo çünkü şu. Sen Türkiye'yi alacaksın, bütün oyun duracaksın bu şekilde. Savaş açmayacaksın kimseye. Öyle bekledikleri için ülkede oynayacak bir sürü şey koymuşlar Decisions kısmına. Bunlara hiç takılmayacaksınız. Bunlara boşu boşuna hiçbir şey harcamayın. Onun yerine siz fetihlerinizi düşünün. Bizim Turancı yolumuzda biliyorsunuz oldukça savaş var. Önce Bulgaristan, sonrasında Yugoslavya, sonrasında Yunanistan ve Romanya'ya dalıyor olacağız. Macaristan'ı da Yugoslavya'dan sonra almaya çalışıyoruz. Bu noktada Viyana'ya dayanmış oluyorsunuz. Podolya'yı alacaksınız neredeyse. Osmanlı'nın Balkan sınırlarına ulaşmış oluyorsunuz açıkçası. Bu oyunda Orta Doğu'nun da çok bir şeyi olmadığı için, özelliği olmadığı için açıkçası o kısımda da bir Yavuz Sultan Selimlik yapmanıza gerek kalmıyor. Şimdi bu noktada şunu da söyleyeyim. Fransa'nın ve İngiltere'nin şuradaki topraklarına erişiminiz çok geç olacaktır. O yüzden onları çok almayı düşünmeyin. Yani Suriye'yi alacağınız gibi bir durum yok. Suriye'den daha kolay İran'ı alırsınız mesela. Hedef seçimi burada çok önemli. İlla benim yaptığım yoldan oynamak zorunda değilsiniz. Yani istediğiniz ülkeyi alın. Ama yanlış ülkeye savaş açmak bu noktada sizi çok kötü bir çukura sokabilir. Onun da farkında olun. Son olarak söyleyeceğim bir şey daha var. Burada Army Maneuver Fahrettin Altay'ı ve de Chief of Air Force'tan ikisinden birini, ben genelde Zeki Doğan'ı alırım. Almayı unutmayın erken oyunda çünkü burada Army X P ve Air X P kasacaktır abi sizlere. Bunların ikisi de çok önemli. Erkenden aldığınızda bunlar birikiyor güzel bir şekilde ülkenizde. O yüzden güzel olur kesinlikle. Ve de şunu da söyleyeyim. Eskiden yaptığımız bir hata var bu noktada. Hata olduğuna sonradan karar verdim açıkçası. O yüzden bunu da söylemiş olayım kesinlikle. Buradaki İtalyan ve Alman bilim adamlarına yardım etmeniz tabii ki güzel olurdu ama yüz political power ve eksi yüzde beş stability bu noktada çok büyük bir bedel. Ve bu e, political power'ı kesinlikle daha güzel yerlere harcayabiliyorsunuz. Özellikle biz de faşist döneceğimiz için erken oyunda. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ü kurtarmak için erkenden faşist dönmeniz gerekiyor. İlginç bir durum, farkındayım. Açıklayacağım onu da. Erken oyunda o yüzden bu şekilde political power'ınızı birazcık koruyun. Ama bu noktada Fahrettin Altay'a ayırabiliyoruz mesela onu. Açıkçası bence daha çok işe yarıyor. Çünkü o buff'lar gidiyor abi faşist döndüğünüzde. Burada yazan o buff'ların gittiğini görebilirsiniz siz de. Peki ordumuz eğitilmiş bu arada. Gayet güzel. Şimdi birazcık bekliyoruz. Fokuslarımızı yapıyoruz. Ben bir şeyler olduğunda size söylerim. Kadro hareketine ilerliyoruz. Alacağımız sonraki adam da buradaki Chief of Air Force Ground Support Zeki Doğan. O da bize Air X P kazandıracak uçaklarımızı çizebilmemiz için. İzmir'deki sivillerin bitmesiyle yavaştan Bursa'ya yol yapmaya başlayın abi. Bunun sebebi şu şekilde. altmış beşin üzerinde bir iki tane hatta military factory basmaya başlayacak Almanlar. Focus Tree'mizde böyle bir şey var. Birazdan Bursa'ya zaten silah fabrikası yapacağımız için erken oyunda bu şekilde bir yatırım yapmanız güzel olur. Biliyorsunuz siz de civilian ekonomide olduğumuzdan çok hızlı bir şekilde silah fabrikası yapamıyoruz. O yüzden çok hızlı bir şekilde bir sürü silah fabrikası yapacağım diye bunu acele ettirmeyin. İlk başta sivil yapmanız zaten daha güzel olur.
Burada researchlerimizde de bu arada full endüstri ilerliyoruz şu anda. Bunlardan sonra yeni researchlerimize başlayacağız. Onlar da oldukça kritik açıkçası. Yavaştan political power biriktirmeye de başlıyoruz bu arada. Bundan sonra çok harcamak istemiyoruz açıkçası. Çünkü bize ileride çok fazla political power gerekecek. Şimdi burada Kemalizm'den de yürüyoruz gördüğünüz gibi. Bu noktada şunların ikisi çok önemli fokuslar. Bunları o yüzden hızlı bir şekilde yapacağız. Ondan sonra şuraya kayacağız. Sanayicilerden yürüyeceğiz. Şunu da yaptıktan sonra hemen buraya geri döneceğiz. İspanya İç Savaşı'ndan sizin üzerinize eksi yüzde kırk savaş açma tansiyon geliyor. Bu noktada Bulgaristan'a Japon Savaşı başladığında justify atmaya başlayabiliyoruz. Ve de bu şekilde ordumuzu aslında ne kadar hızlı bir şekilde hazırlamamız gerektiğinin farkına varıyorsunuz siz de. Gördüğünüz gibi silah isteğimiz yani çok fazla ve bu noktada hızlı bir şekilde silahlarımızı çözmemiz lazım demek bu. O yüzden ne yaparsak yapalım birazcık military factory yapmak istiyoruz. Bursa'daki bu yollar bittikten sonra Bursa'ya iki tane military factory basabilirsiniz. Sonrasında İstanbul'a birazcık daha yol yapıp bu noktada İstanbul'a da basmak isteriz açıkçası. üç tane fabrika. Bu fabrikalar bize yeterli olur Bulgaristan'ı yenmek için. Fakat bilirsiniz Bulgaristan'ı yenmek bitmez abi o şekilde. Bulgaristan'dan sonra Yugoslavya var. Ama gördüğünüz gibi dostlar otuz yediye geldik. Şubat otuz yedide şuradaki research'ı da göstereyim sizlere hemen. Bu noktada yapabileceğiniz birkaç tane research var açıkçası. Artillery'den yürüyebilirsiniz. Radyoyu bulabilirsiniz. Şuna girmeyin mesela. üç yüz elli sekiz çok fazla çünkü. Uçağa ben yeni research slotu bulduğunuzda başlamayı tavsiye ederim. Tanka burada başlayabilirsiniz. Şuradan Engineer biri alabilirsiniz. Yapabileceğiniz çok şey var. Ben bu noktada Engineer biri almayı tercih edeceğim. Çünkü net bir şekilde Bulgar Savaşı'na gerekecek bir teknolojidir. Fakat ilk videoyu burada bitireceğim. Şubat otuz yedide Türkiye erken oyunu sonraki bölümü ekliyorum hemen. Oradan devam edebiliriz. Seviliyorsunuz dostlar.